Diyarbakır'da arazi anlaşmazlığı kavgasında iki kişi öldü. Diyarbakır'da arazi anlaşmazlığı yüzünden kuzenler arasında çıkan kavgada iki kişi hayatını kaybetti. Merkez Bağlar ilçesi Turgut Özal Bulvarı'ndaki bir alışveriş merkezinde üç kuzen arasında Eğil ilçesindeki arazi nedeniyle başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Olayda İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda çarşı ve mahalle bekçisi olan Mehmet K'nın silahla açtığı ateş sonucu, akrabası olan çarşı ve mahalle bekçisi Kadri K. ile teknisyen yardımcısı Hayri K. öldü. Şüpheli Mehmet K., olayda kullandığı silahla polise teslim oldu. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Abicim hadi ayrıl. Bekleme. Uzaklaşalım. Bir şey olmayan karşı kaldı.
Hadi abicim, hadi ayrılın. Hadi ayrılın.
Beyler biraz uzaklaşın. Aç burayı. Aç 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 açıl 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 açıl.
Alacağım, alacağım.
Var.
Orası öne geç.
Ya ne çekiyorsunuz? Ne çekiyorsunuz?
Hadi ileriye doğru gidin.
Mahkemede sizi bekliyorum. Ben adli tıpa geçiyorum ben.
Ünal gel abi. Lan tamam akıyor.